Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bardaktan çıkmayan tatlı kalmasın dedim ve size elimden geldiğince güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, sütlü tatlıları biz çok seviyoruz. Eminim benim gibi, bizim gibi e, sütlü tatlıları sizler de çok seviyorsunuz. Hem hafif hem de yapılması pratik olması açısından gerçekten benim sık tercih ettiğim tatlılardan bir tanesi de bardakta yalancı tavuk göğsü ya da bardakta muhallebi. Ee, arkadaşlar hemen malzemelerimize geçelim. bir litre sütüm var, bir su bardağından bir parmak eksik unum var, bir tatlı kaşığı da silme olarak nişasta kullanacağım. bir su bardağı şekerim var. Muhallebimi pişirdikten sonra da bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir tane vanilyam var. bir litre sütü tencereme alıyorum. Un ve nişastamı ekliyorum. Nişasta çok az kullanıyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı, o da silme olacak şekilde. Sadece bize çok azıcık kıvamında yardımcı olsun diye kullanıyoruz. E, bir su bardağı da şekerimiz var. Sütümüz soğukken e, un ve şekeri boşalttıktan sonra kaşıkla ya da çırpma teliyle ocağa almadan önce topaklanma kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyoruz. Ondan sonra da ocağımıza alıp muhallebimizi pişirmeye başlıyoruz. Evet, bu şekilde topaklanma kalmasın diye önce soğuk sütün içerisinde un ve şekeri karıştırıyoruz. Sonra da orta ateşe ocağa alıyoruz ve çırpma teliyle sürekli karıştırarak orta ateşte pişiriyoruz. Yine koyu ama akıcı bir kıvamda ocağın altını kapatıyoruz. Evet, bu kıvam bakın e, tam ideal bir kıvam. Görüyorsunuz, kaymak gibi bir muhallebi oldu. Şimdi içerisine bir tane vanilya ve bir tatlı kaşığı da mümkünse tereyağı, yoksa margarin de koyabilirsiniz. Ama mutlaka koyun. Çırpma teliyle yine güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada da tereyağı ve vanilyayı da muhallebime güzelce ekledikten sonra bardakları hazırlama aşamasında göstereceğim şimdi size. Evet, muhallebim artık hazır hale geldi. altı tane su bardağı çıkıyor aslında arkadaşlar ama ben e, iki tanesini ayırıyorum. Çünkü benim çocuklarım e, bu tatlıyı çok sevdikleri için e, dayanamıyorlar tabii bir gece buzdolabında beklemesine. Onun için onlara böyle bir, bir, bir buçuk kase kadar e, ayırıyorum. Onun için şimdi beş tane bardağı yapacağım.
Çok az sıvı yağ kullanıyorum. Ne kadar? Çay kaşığının ucuyla kullanıyorum. Suyla da ıslatabilirsiniz bardaklarınızı ama ilk yapacak arkadaşlarım yağ kullanırsa daha rahat çıkar. E, muhallebi bardaktan çıkarken hiç zorlamaz. Defalarca yaptığım bir tatlıdır. Yağ koyduğunuzda da asla kokusunda ve tadında bir değişiklik kesinlikle olmaz. Zaten o kadar az yağ koyuyoruz ki çay kaşığının ucuyla yumurta fırçasında batırıyoruz. Her yerini bardakların güzelce ıslat, ıslatıyoruz ve muhallebimizi bardaklara dolduruyoruz. Evet, bu şekilde hepsini artık ıslatmış oldum. Şimdi de muhallebimi bardaklara dolduracağım. Bardakların üzerinde birer parmak boşluk kalacak şekilde doldurursanız daha rahat çıkartırsınız. Yine böyle akıcı bir kıvamda olması gerekiyor. Burası çok önemli. Daha çok pişirirseniz muhallebiniz çok katılaşır. Bu şekilde akıcı bir kıvamda zaten bir gece buzluk, buzdolabında bekleyeceği için bizim istediğimiz o, e, güzel, e, mis gibi görüntüye kavuşmuş olacak ve tada kavuşmuş olacak. Bardaklarımı da bu şekilde doldurduktan sonra ilk yarım saat kadar oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda bekletiyorum. Masanın üzerinde bekletiyorum. Sonra da bardakların ağzına streç film sarıp buzdolabına alıyorum ve bir gece, mümkünse bir gece bekletiyorum. Ama dört beş saatte yeterli olur. Ama mümkünse özellikle misafirinize falan yapacaksanız bir gece önceden yaparsanız çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Bir gece beklettim. Şimdi de bardaklardan muhallebimi çıkartacağım. dört beş adet de petibör bisküviyi rondodan çektim arkadaşlar. Süslemek için de karamel sos, vişne sosu, e, ve çikolatalı sos kullanabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız. Ben birçok kere karamel soslu yaptığım için, e, bu sefer, e, karışık meyveli sos ve, e, çikolata sosu kullandım. İlk önce parmağımızla bardakların yanından muhallebiye hava aldırıyoruz. Ya da böyle bir bıçakla, sivri bir bıçak ucuyla da yine hava aldırabilirsiniz. Ve tabağımıza doğru bardağımızı ters çevirdiğimiz zaman zaten artık tatlımız bardaktan rahat bir şekilde çıkmış olacak. E, dilimler, dilimlerin büyüklüğü yine size kalmış. İsterseniz üçe, isterseniz ikiye bölebilirsiniz.
Evet, bu şekilde. Birkaç kez daha bakalım. Yine parmağımızla bıçakla hava aldırıyoruz. Sonra da parmağımızla ikisini de yapabilirsiniz. Yanlardan hemen hava aldırıyoruz. Ve tatlıyı sar- sarsmadan bardağı ters çevirip yine tatlımızı çıkarmış oluyoruz. Lokum gibi de bir kıvamı oluyor arkadaşlar. Hem lezzetiyle hem sunumuyla gerçekten yapmanızı, denemenizi istediğim bir tatlı. Kesinlikle bardaktan çıkmama gibi bir riski de asla olmaz bu ölçülerle. Görüyorsunuz, bakın ne kadar rahat bir şekilde çıkıyor. Muhallebisi de çok yumuşak ve çok da güzel bir kıvamı var. Ben bunları ikiye kestim ama dediğim gibi üçe de kesebilirsiniz isterseniz. Şimdi sunum aşamasına gelelim, süsleme aşamasına gelelim. Ben nasıl sunumu hazırlıyorum? Petibör bisküvi de olabilir, yulaflı bisküvi de olabilir arkadaşlar. Rondodan geçiriyoruz, toz haline getiriyoruz ve bardak, e, bar, e, bardak tatlımızın kenarlarını bu şekilde bisküviye buluyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Yapan ve deneyen arkadaşlarım, e, güzel yorumlarını bırakırsa çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup kanalımı desteklerseniz yine çok sevinirim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de, e, abone olmanız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hepsinin etrafını güzelce, zaten hemen bisküvi muhallebiye yapışıyor. Çok rahat bir şekilde buladı. Çikolata sosu kullandım. Üzerlerine böyle bir yuvarlak yapıp onları daha da güzel bir hale getirdim. İsterseniz dediğim gibi karamel sos da çok yakışıyor üzerine. Yeşil antep fıstığıyla da süsleyebilirsiniz. Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz. Sade bisküviye bulayıp da serviste yapabilirsiniz. Artık tamamen, e, süslemesi sizin hayal gücünüzde kalmış. Evet, bunları çikolata sosuyla süsledim. Birkaç tanesinde, e, meyve sosu kullanacağım. Meyveli sos da çok yakışıyor üzerine.
Evet, bunlar da bitti. Dediğim gibi arkadaşlar, muhallebiyi pişirme aşaması çok önemli. Ee, gördüğünüz gibi o akıcı kıvamda olduktan sonra bardaklarınızda dediğim yöntemle ıslattığınız takdirde bu şekilde güzel tatlılarınız hazır olacaktır. Hiçbir problem olmayacaktır. Umarım videomu beğenirsiniz. Bunlar da meyve soslu olanlar. Bunlar da hazır olmuş oldu. Kıvamı da gerçekten çok güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.